Süper kahraman filmleri. Eskiden hepimizin çok sevdiği, severek izlediği, hatta izlemeye bayıldığı, arkadaşlarla filan sürekli muhabbetini yaptığı filmler. Bunlar ne oldu? Eskiden çok iyilerdi, şimdi neredeyse izlemiyoruz bile hiçbirimiz. Açıp bakmıyoruz bile. Niye böyle oldu? Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. Neden hem Marvel hem DC güzel film yapamıyor artık? Bunun sebebini bu videoda anlatacağım. Şimdi öncelikle süper kahraman filmlerinin sevilenlerine baktığımızda ortak bir nokta var. Nedir bu sevilenler? Şimdi size anlatayım tek tek. Mesela Daredevil dizisi. En sevilen süper kahraman dizisi olabilir. Spider-Man birinci film ve ikinci film. Sam Raimi'nin yaptığı Spider-Man filmleri. Üçüncü film hariç. Neden onlar çok sevildi? Neden The Dark Knight üçlemesi, Nolan'ın üçlemesi en iyi süper kahraman üçlemesi? Hatta o kadar iyi ki en iyi film diye de kabul ediliyor çoğu yerde The Dark Knight. Bunun sebebi ne? Bunun ortak noktası gerçekçi olması. Hepsinin gerçekçilik illüzyonunu da koruması. Yani gerçekçi olması değil aslında. Batman kostümü giyip adam dövmek gerçekçi değil. Ama bu illüzyonu koruması. Gerçekçiymiş gibi gözükmesi. İşte bu gerçekçilik illüzyonu dediğim şey nedir? Bir oyun oynarken, bir film izlerken sizi o işte tutan şeydir. Bir işte aşırı gerçek dışı bir şey olduğunda şöyle oluyorsunuz. Ya oğlum bu kadar da olmaz. İşte ya bu kadar olmaz dedirtmemek bu illüzyonu korumaktır. Yani filmi izlerken bu kadar da olmaz artık demiyorsanız o film gerçekçilik illüzyonunu koruyordur. Mesela ilk Avengers filmi. Diğer Avengers filmlerinin aksine gerçekçilik illüzyonunu korumaya çalışan bir film. Bu gerçekçilik illüzyonunu korumaya çalışan nereden anlayabiliriz? Şöyle bir şey yapıyor film. Devlet afık kalmıyor. Yani uyumuyor devlet. Devletler nerede abi? Ne yapıyor o ara? Filan o soruları hiçbir şekilde sormuyorsun. Zaten o soruları sana sordurmuyorsa anla ki kaliteli bir iştir bu iş. Yani ne demek istiyorum şöyle anlatayım. Filmin sonlarına doğru devlet olaya dahil oluyor. Diyor ki hani ne oluyor burada? Uzaylı istilası var. Gerçek hayatta olacağı gibi direkt nükleer sallıyor devlet. Sonra Iron Man alıp onu uzaya atıyor ya. Kendi portaldan geçip. Yani o sahne bu illüzyonu korumak için yapılmış bir sahne aslında. Çünkü devletler izlemiyor oluyor, anladın mı? Devlet de bir şey yaptı, karar verdi. Gitti saldı kafasına nükleeri. Gerçek hayatta da böyle olur yani. Gerçek hayatta da bir uzay istilası olsa devletler ilk iş nükleer sallamak olur. Uçaklarla çözemiyorsa. The Dark Knight filminde Batman aslında bir suçludur. Aranıyordur yani aslında. O yüzden Harvey Dent ben Batman'im der, kendini feda eder. Niye? Çünkü Batman aranıyor. Gerçek hayatta da aranırsın milleti dövdüğün için en kötü. Hani kamu malına zarar falan geçtim. En kötü milleti dövüyorsun diye zaten seni ararlar. Orada da aranıyorsun. Yani bu işin devlet kısmı. World building kısmı yani. Dünya yaratma kısmı. Dünya tepkisiz kalmıyor olan olaylara. Dünya tepkisiz kalırsa bir olaya orada o illüzyon yıkılmaya yavaş yavaş başlar. İllüzyonu koruyan bir başka şey ise karakterin aşırı güçlü olmamasıdır. Şöyle bir şey var. Güç seviyesini aşırı yüksek yapmaman lazım. İnanılabilir tutmak için. Yani Thor filan Avengers 1'de tanrı göya.
Ama yine dayak yiyebiliyor Hulk'tan. Böyle olduğunda ne oluyor? Gerçeklik illüzyonu bir tık daha korunuyor. Yani eyvallah. Gidip Superman'i sen koyduğunda bir filme tabii ki gerçeklik illüzyonu olmaz ve tutmaz o işler. Ya da bir Flash'ı koyduğunda adam ışık hızında gidiyor neredeyse. Niye tutmuyor o işler? Çünkü anlamı kalmıyor. Bu çizgi roman evrenleri falan bu yüzden hep çocuksu kabul ediliyor. Çünkü akla uygun, mantığa uygun bir şey yok. DC o yüzden evren kuramıyor hiçbir şekilde. Yıllarca uğraştı, yıllardır evren kurmaya çalışıyor Marvel gibi. Ama karakterleri aşırı güçlü olduğu için hiçbir şekilde bunu beceremiyor. Yani bu evren kurma işini en iyi yapan X-Men'le Marvel. O da niye? Her karakterin bir zaafı var X-Men'de mesela. X-Men'de en güçlü karakter kim deriz orada? Wolverine deriz. Yaralanmıyor, etmiyor, hiçbir şey olmuyor adama. İstediği kadar da savaşır. Ama ne? Baş düşman adamın tam counter'ı. Hiçbir şey yapamayacağı düşman baş düşman Magneto. Adam metali kontrol ediyor. Orada ne oluyor? Bir denge oturuyor. Baş düşman korkutucu olmaya devam edebiliyor hala. Ve ana karakterler de hala güçlü ama. Ama hala bir ölüme tehlikesi var. Yani gerçeklik illüzyonu böyle kuruyorsun. Baş karakter hiçbir şey olmayacağını bildiğin veya aşırı güçlü olduğu senaryoda kopuyorsun o işten. Şu anki süper kahraman filminin en büyük sorunu o. Mesela en son en beğenilmeyen iş neydi? Eternals. Niye beğenilmedi Eternals? Herkes tanrısal güç, herkes Superman. Birbiriyle kapışıyor filan. Şimdi böyle olunca ben niye umursayayım onları? Kaptan Amerika'dan düz insan, az bir şey bufflanmış hali. Güçlü yani biraz daha. Kafasına kurşun sıksan yine ölecek bir adam. Oradan uçan kaçan Superman'lere geliyorsun. Aradaki bu güç farkı tabii ki seyir zevkini düşürüyor. Mesela Star Wars tamamen fantastik bir iştir. Ama o bile o gerçekçilik illüzyonunu koruyor. Yani kendi içinde bir gerçekçilik illüzyonu var ve seni oraya çekebiliyor. Yani gerçekçi olmak zorunda değil derken bunu diyorum. Kendi içinde bir gerçekçiliği var ve o gerçekçiliği seni çekebiliyor. Bu illüzyonu koruyabiliyor. Niye? Çünkü evrenin belli bir kuralları var ve bu kurallar dışına çıkmıyor. İlk Star Wars filmin en iyi yaptığı şey oyuncu seçimi. Filmin en gerçekçi olmayan karakter yani Obi-Wan. Yaşlı bir adam, bilgeli bir adam ve o rolü oynayabilen çok iyi bir adam olan Alec Guinness'i seçiyor. İsmi yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Adam da aşırı iyi oynadığı için rolü sana satıyor. Gerçekçilik illüzyonu koruyor yani adam. Öyle bir satıyor ki rolü sen inanıyorsun. Yani bu adam harbi büyücü diyorsun mesela. Ya gerçeklik illüzyonundan kasıt o. Rolü satabiliyor. Gidip oraya bir tane Amerikan subayı tıraşlı. Hani var ya oluyor Mohawk. Mohawk deniyor galiba onun adına. O saç tıraşlı bir tane kadın koymuyor. İnanmazsın çünkü zamanla bu ne olursun böyle. Beklediğin tam beklentindeki tip bir adam koyuyor sana oraya. Yaşlı, bilgili, saç sakalı ağarmış full beyaz. Yani demek istediğimi anlatabilmişimdir inşallah. Gerçeklik illüzyonu budur. Şu zamanki işlerin hiçbirinde yok bu illüzyon. Ve bu illüzyon kurulmaya çalışılmıyor bile. Bol bol aksiyon yapalım. Çok epik olsun. Star Wars'un batma sebebi de o şu an. Bol bol aksiyon koyalım. Çok epik olsun her şey. Ha, bu mantıkla gidersen hiçbir süper kahraman filmi tutturamazsın. Ya bu mantıkla tutan bir tane süper kahraman filmi var. O da Endgame. O da önceki filme dayanıyor yani. Kendini başına koysan çok başarılı bir film olmaz. Infinity War'dan dolayı bu kadar başarılı gelebiliyor Endgame. İşte Endgame'den sonra Marvel'ın batmasının sebebi de bu. Bu illüzyonu tamamen bırakmaları. Ya bu illüzyona devam etmek isteseler nasıl olurdu biliyor musun? Öncelikle birkaç film sadece bu parmak şıklatma işlerdi. Snap diye geçiyor adı. Sadece onu işlerdi.
Ondan sonrası dünyanın toparlanma süreci. Çünkü kaç milyar insan yok oldu bir anda, bir daha geri gelince dünya full kaos mos olur değil mi? Yani o dönemde geçen birkaç süper kahraman filmi veya dizisi burayı toparlardı. Ama sen gidip Loki, Doctor Strange Multiverse of Madness gibi filmler çekersen tabii ki bağlantı kopar burada insanlarda. Hani biz önceki filmleri niye izledik oğlum olursun. Marvel hep bu devamlı gidiyordu. Bu yüzden gerçekçilik illüzyonu bir tık daha korunuyordu devamlı gittiği için. Yani şöyle düşünün. Marvel'ın bir tarihi oluyordu, anladın mı? Gerçek bir hayat gibi bir tarihi oluyordu ve o tarihle ilerliyordu. Gelişmeleri gözünle görebiliyordun. Ama bırakınca artık bu modeli, o zaman insanlar da artık böyle işin ben deyip bıraktılar izlemeyi. Peki DC niye başarılı oldu? DC bildiğiniz gibi Nolan üçlemesiyle başarılı oldu. Aslında buraya kesinlikle DC'ye vermem hakkı. Yani Warner Bros'un kesinlikle becerdiği bir şey değil bu. Tamamen Nolan'ın şahsi başarısı, şahsi vizyonu ve sinema bilgisinden dolayı. Adam gidiyor klasik dandik süper kahraman filmi çekmek yerine hikayede Batman ve Joker'i çıkarsan veya Batman ve diğer düşmanları çıkarıp Ahmet Mehmet yapsan yine başarılı olacak şekilde filmler çektiği için o filmler tutuyor. Öyle filmler çekiyor. Sonra bunu karakterlere uyduruyor. Nasıl oluyor? Batman'in karakterine uygun şekilde senaryoyu uyduruyor. Batman neden Batman olduğu çok düzgün anlatabiliyor. Sonra Batman'e tepki olan Joker'i de çok düzgün anlatabiliyor. Joker Batman'in bir tepki. Yani her etkinin bir tepkisi vardır ya. Joker de Batman'e bir tepki. Batman'in tam tersi bir kişilik neredeyse. Ya bu yüzden The Dark Knight tutmuştur. Mesela gelelim Spider-Man 2'ye. Spider-Man 2 de çok sevilen bir süper kahraman filmidir. O da gerçekçilik illüzyonunu korumaya çalışır. Karakterin psikolojisine dalar. Dümdüz etten kemikten yıkılmaz, sürekli mentali sağlam bir adam değildir. Zaten öyle bir adam olamazsın yani işte sen de. Çok zordur öyle bir adam olmak. Orada görüyoruz ki bizim Peter Parker hayat sıkıntıları çekiyor. Geçinemiyor, ekonomisi falan yok. Çünkü süper kahramanlık yaptığı için adam akıllı işte çalışamıyor. Ne oluyor? Parasız. Parasız olunca depresyona giriyor. Depresyona girince güçlerini kaybediyor. Mesela diğer Spider-Man'lerden en büyük farkı güçlerinin kendinden gelmesi. Yani ağ atma makinesi falan yok saçma bir şekilde. Sam Raimi'nin yaptığı en iyi değişiklik odur Spider-Man için. Çünkü ağ atma makinesi diye bir şey yapabiliyorsa bir ergen, şirketler her türlü yapar onu. Elinde bütün imkanı olan. Yani uzun lafın kısası 1. Gerçekçilik illüzyonunu koruyacaksın bir şey yapmak istiyorsan. 2. Bir evren kuracaksan tutarlı olmalısın ve sürekli devamlı olmalısın. Yani önceki film tutmadı diye önceki filmi yokmuş gibi varsayamazsın. Veya çok başarılı olduk hadi abi rest atıyoruz deyip rest atmamalısın yani. Toparlaman lazım. Devamlı olursan daha çok dikkat çekersin, daha çok beğenilirsin. İnsanlar da bunu seviyor. Abi şimdi ben 30 tane film mi izleyeceğim geri gidip? O kadar da devamlı olmana gerek yok. Yani gidip 30 tane film izleme. Ama 2 tane film izle gidip bu yeni filmi izlemeden önce mesela. Öyle yap. Mesela benim süper kahraman filmlerinde sevdiğim bir şey de güçlerin ne kadar doğru kullanıldığıdır. Yani karakter beyinsiz biri olmamalı. Bir gücü varsa adam akıllı kullanmayı bilmeli. Tabii daha yeni edinmediyse o gücü. Yani mesela Spider-Man'in birinin eline ağ atıp eline silah yapıştırması, hani tetiğe bastırtmaması zekice bir kullanım şeklidir. Her ne kadar beğenmediğim, çok iyi olduğunu düşünmediğim bir film olsa da bir tane X-Men filminde sahne var. Buz Adam işte Ateş Adam'a karşı kapışıyor.
Kendini buz yapıyor. Tak ateş adamın ellerini tutup elindeki çakmağı söndürüyor. Yani anladın mı? Bu tarz etkileşimli karakter düşünerek hareket ettiğinde daha çok zevkli oluyor o iş. Ya karakterin hepsi zeki olmak zorunda değil. Ama onu yedirmen lazım sana senaryoya. Yani örnek veriyorum, adam sürekli belli bir taktikle dövüşüyordur. Yine o taktikle dövüşür. O taktikle yenilir. Yani benim mesela aklım hiçbir şekilde Superman'in Batman'in yenilmesini almaz, anladın mı? Hiçbir şekilde bunu kabullenemem. Yani yok abi taşmış maçmış yemez yani bende o. Adam ışık hızına yakın gidebiliyor yani. Dünyayı saniyede turluyor. Lazer atabiliyor. Uçabiliyor. Aşırı da güçlü. Bu adamla Batman yeniliyor. Niye? Bir tane yeşil taş. E şimdi giyer misin sen bunu? Yani bu cidden akıl kârı bir iş mi? Batman istediği kadar yeşil taş toplasın. Uzaktan bir tane lazeri koydum mu ne yapacak Batman? Bunu nasıl yedireceksin? Motivasyon işte. Superman kimseyi öldürmez. Aynen abi. Yani ayağına lazer atıp ayağını kopardın mı adam öldürmüş olmuyor. Yani iyi Superman'le Superman kimseyi öldürmez deyip bunu bize bir şekilde yedirdin. Yani kötü Superman işleri çıkıyor. Orada bile Superman hep Batman'le falan kapışıyor abi. Bu olmaz yani. Mesela çizgi romanları bu yüzden çok sevmiyorum ben. Ya beyinle hareket etmiyorsun. DC'nin en büyük sıkıntısı bu. Kesinlikle beyinle hareket etme durumu yok DC'de. Yani anime gibi düşünüyorlar. Süper kahraman dövüşsün abi. Güzel işte. Çat çut kavga olsun. Güzel aksiyon sahneleri çekelim. O zaman izlenir. Ya bu böyle değil. Sen burada anime çekmiyorsun. Film çekiyorsun. Kimse güzel dövüşüyor diye izlemez o filmi yani. Godzilla vs Kong izlemiyoruz burada biz. Dövüş görelim sadece. Ya çok uzattım ama kısaca şu. Güç seviyesini aşırı düşük tutmak lazım ki seyir zevki yüksek olsun. Güç seviyesini yükselteceksen de takım olarak yükselteceksin yani. Takım olarak çalıştıkları için güç seviyesi yükseldi olacak. O zaman inanılmaz seyir zevki oluyor çünkü. X-Men'in en iyi yaptığı iş buydu aslında. Takım olarak çalışıyorlardı. Güç seviyesi daha yüksek oluyordu o yüzden. Yani arkadaşlığın gücü değil de takım çalışmasının gücü mantığıyla yeniliyordu. Herkes bir diğerinin zayıflığını kapatıyordu. Mesela Jean falan yakın mı dövüşte hiç yok. Ama Wolverine gidip tanklık yaptığında, önde bütün hasarı tankladığında adam lazeri bir koyuyor arkadan, indiriyor istediğini. O tarz bir yani kavgayı falan o tarz planlı bir şekilde yazdığında belli oluyor bu. Çok belli oluyor yani. Mesela bir şey fark ettiniz mi? Yani DC işleri hakkında size bir fark ettiğim şeyi göstereyim. DC'de süper kahramanları ortak kullanamadıkları için. Çünkü aşırı güçlü. Yani Flash'la Batman aynı senaryoda kullanmak aşırı zor bir şey olduğu için. Hep dünyayı yok edecek büyüklükte tehditler geliyor orada. Hep. Yok Brainiac, Darkseid, işte General Zod, o da Superman gibi güçlü ya. Hep o tarz böyle aşırı güçlü çarlar geliyor ki ortak bir film yazılabilsin. Yani animasyonlarında da böyle bu. İşte böyle durumlarda akla mantığa yatmıyor bir iş. Sürekli böyle senaryo yazmak zorunda kalmak DC'yi bitiren iş. DC'nin kaliteli iş yapamamasına olanak sağlayan şey. DC'nin en sevilen filminin düz Batman olduğu, yani düz insan Batman olmasının sebebi de bu. Nolan'ın Batman'i düz insan Batman, yani en güçsüz Batman olabilir şu an. Bütün Batman varyasyonları arasında. Ya bu konuyu cidden uzun uzun böyle hani bir saat, 1,5 saat tartışmak istiyorum. Hatta bunu canlı yayında da falan da konuşabilirim yani. Ama şimdilik yetsin. Çünkü bayağı uzun oldu. Ve çok tekrar düştüm galiba. Bunu editte fark ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.